Güncel. Türkiye gibi tarihi, gücü, derinliği olan bir ülke şu ülke, şu lider dost ya da düşman demez, akıllı adım atar, olaylara da böyle bakar. Zira aranılan dost ya da düşman yoktur, halkının çıkarları vardır. Çok sarsıcı gelişmelerin yaşanacağı bir evredeyiz, veriler değişmeden sonuç değişmez, yeni adımlar, yeni fikirler, yeni hamleler gelecek. Detaylar. bir. Hint-Avrupa koridoru, Delhi'den başlayıp, Basra, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Ürdün, İsrail üzerinden, Hayfa'dan, Avrupa'ya bağlanacak güzergah üzerinde onlarca Amerikan üssü vardır. Güzergahta Hamas, Hizbullah, İran, birinci derece tehditti, Türkiye'de ikinci sırada tehdit olarak görülmekte olup, Şii etkisi bitirilince sıra Türkiye'ye gelecekti ki, bu savaşta Y P G S D G rol alacak ve bölgedeki tüm Kürtler ve kısmen Araplar da işin içine çekileceklerdi. iki. Hatırlayalım. P Y D Demokratik Birlik Partisi, iki bin üçte Amerika'nın Irak'a müdahalesiyle aynı zamanda Suriye'de kuruldu. Sonra Arap Baharı Mağrip'ten başlatıldı, Tunus, Libya, Mısır, Suriye, Bahreyn, Cezayir, Ürdün, Yemen, Suudi Arabistan, Moritanya, Umman, Irak, Lübnan ve Fas'ı vurdu. iki bin on birde Suriye'de iç savaş başlatıldı, P Y D iki bin on ikide silahlı örgütü Y P G'yi oluşturduğunu duyurdu. Suriye ordusunu kuzeyden çektirdiler, Y P G'de mermi atmadan hakimiyet kurdu. Afrin, Kobani, Kamışlı'daki devlet binalarının çoğuna P Y D bayrakları çekildi. Sonra Y P G, Ocak iki bin on üçten itibaren sınır bölgesinde Suriyeli muhaliflerle savaşmaya başladı ve topraklarını genişletti. iki bin on üç hem bizim için hem bölge için kritik bir seneydi. Türkiye'de geziyi yaptılar, iktidar uçurumun kenarından döndü. iki bin on üçte Mısır'da darbe oldu. iki bin on üçte tahtta, Katar'da devir teslim oldu. Sonra iki bin on dört Ocak'ta P Y D, Kobani, Kamışlı, Afrin'de özerklik ilan etti ve aynı anda IŞİD ortaya çıktı. Y P G kontrolü dışındaki yerleri ele geçirip, Eylül iki bin on dörtte IŞİD, ilk kez Y P G'nin olduğu bir bölgeye Kobani'ye saldırdı. Amerika Birleşik Devletleri anında IŞİD'e karşı Y P G'ye silah yardımı yapmaya başladı. Havadan atılan silahlar günlerce dünya medyasında manşet oldu. Hollywood'u da kullanarak küresel operasyon çekilince, Peşmerge Habur'dan geçerek Kobani'ye girdi.
Temmuz iki bin on beşte Türkiye'deki çözüm süreci sona erdi, Salih Müslim terörist ilan edildi. Oyun şöyleydi: Y P G, aşırı İslamcı IŞİD'e karşı savaşan ve insanlığı kurtaran bir örgüt olarak dünyaya sunuldu, yani tez antitez çalıştılar. IŞİD olmasa Y P G'yi, NATO'nun Batı İttifakı'nın kabulü mümkün değildi. Neticede ordu hiyerarşisi içindeki Y P G, artık İsrail'in yanında savaşacak kadar donanımlı bir grup olmuştu.